Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün e, eFootball oynuyoruz sizinle birlikte. Arkadaşlar yaklaşık bir iki aydır falan video atmıyorum. Sizlere videosuz bıraktığım için özür dilerim. E, aklımda video fikri falan yoktu ve birazcık e, şeyi yani şöyle söyleyeyim, zamanım falan yoktu. O yüzden video atamıyordum. Şimdi bugün maç yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Kadromuzu göstereyim hemen. Bu kadroyla oynayacağız arkadaşlar. Benim için kadro güzel ama aranızda şu anda pro olanlar vardır ve benimle dalga geçecek. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar, eşleştirme devam ediliyor. Bakalım adamı bulabilecek miyiz? Umarım gelir. Şimdi bağlantı kontrol ediliyor. Ben bekleyeyim hemen. Evet arkadaşlar, rakip bulundu. Gidiyoruz. Oo abi, rakip çok güçlü. Ama rakibin kadrosuna bir bakmamız lazım. Oha. Arkadaşlar biz hapı yuttuk yemin ederim. Umarım yenilmeyiz. Bir de bu arada arkadaşlar birazcık e, hastayım galiba. O yüzden hastası bile video atmaya çalışıyorum şu anda size. Evet. Bilal Galatasaray versus Fransa. Gerçi Fransa sancak ya. Abi bir saniye arkadaşlar. Kamerayı çok şey yapmayı unutmuşum ya. Kamerayı. Ben kamerayı böyle yapmadım ki. Tüh senin gibi kaleci. Böyle kaleci mi olur ya? Los Angelo. Oha hocam ya. Bize faul var şu anda bu arada. Ya Messi sen sen mi kalkarsın? Tabii abi Allah aşkına ki. Şunu bir durdur ya. Evet. Evet. Hadi. Hadi. Arkadaşlar rakip çok zorluyor ya. Rakip bayağı zorluyor ve bizi yenecek gibi de. Kale tut. Kobel. Oğlum adamı sakatladım Kobel ya. Lan hayır. Hayır. Helalsin Hernandez. Ee, kim Hernandez bu sefer alamadı, nazar değdi. Of. Kaleci Kobel. Evet arkadaşlar. Ee, bakalım. Şimdi ay abi engelle, abi engelle. Çok güzelsiniz oğlum.
Abi şunu durdur bir. Heh. Kamera. Dinamik geliş. Tamam abicim, ben hazırım, seni bekliyorum arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet, Rüdiger. Rüdiger paslaştı. Sancelo. Hemen pas verdi diyecektim. Pas geçmedi arkadaşlar. Messi koş. Messi. Küçük enişte. Of, Kobel. Kobel şu anda benim efsane kalecim. Evet. Sancelo. Sancelo. Sancelo ne yapıyor? Sancelo. Kaleci kim ya? Kaleci özür dilerim. Ee, bu arada arkadaşlar böyle genellikle yorumları lütfen kötü şeyler yapmayın. V S gel falan bana yazmayın. Arkadaşlar V S isteyen varsa atabilir. Ben kimseye noob falan demiyorum. Sadece benimle V S atmak isteyen varsa isteyen, isteyebilir yani, bu doğal bir seçim. Abi Maradona sen nasıl gol atamadın ya? Sen. Neyse. Buradan gelir mi la? Abi yükselen şut ya. Evet arkadaşlar, uzun zamandır PES oynamadığım için birazcık kötü oynuyorum. Birazcık defansife çekelim takımı. Adam çünkü güçlü, gol yedirmiyor. Haydi defansif çocuklar. Defans yapın. Helalsiniz. Haydi Sancho. Aga çok zor ya. <laughs> Adamın oynayışına baksana. Hernandez bu arada efsane bir kurtarış yaptı da ardından. Abi o gol ya. Uy, helalsin lan kaleye. Şöyle şuraya kullan. Abi unutmuşum oyunu ya. Üf. Kale çıktı ve gol! otuz sekizinci dakikadan ilk gol. otuz sekizinci dakikadan ilk golümüzü attık. Terste gelmiş bu arada kale. Adam şimdi taktikle oynuyor, sinirlendi. Ana oyunu unutmadım. Mbappe, Maradona, Maradona. Ah! Çok zor, çok zor. Adam çok zor abi. Adam o kadar zor şu anda. Oha abi.
Has been indicated.
Buradan kaleye mi denesek acaba? Evet, biraz kötü vuracağım arkadaşlar. Çünkü tekniklerim o kadar güzel değil. Yani kızmayın bana. Hemen duran topları kullanan oyuncu. Tamam, duraklatma menüsüne gitmeyelim henüz bir. Evet, o gol olmadı şu anda.
Ah be. Tamam, maçı bitir hakem. Abi maçı bitir. Maçı bitir, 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 bitir. Bitti. Topuk. Tamam, bitti arkadaşlar ilk maçımız. Adam zorladı bu arada bayağı. Ama nedense bir sıfır yeniyoruz. Adamın kadrosu iyi olsa bile yeniyoruz arkadaşlar. Hop şuraya kullan. Ah hayır ya. Rüdiger. Rüdiger adamsın Rüdiger. Kimmich. Hadi. Hadi Mbappe'ye gitse gol ya. O abi ya. Hayır hayır, gol yemem, gol yememem lazım. Gol yememem lazım. Çıkar çıkar çıkar. Evet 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 evet. Kimi kullansak ki? Kaleye mi kullansak acaba? Oraya değil, oraya değil, oraya değil, oraya değil, değil. Neyse Allah. Bizim mahalleden Tofaş geçiyor arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar çok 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 özür diliyorum. Bir saniye arkadaşlar. Sizin mahalleden böyle Tofaş geçen var mı Allah aşkına ki? Ya videoyu kötü yaptı ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bize verdi adam, Allah razı olsun be abi. Adam bize acıyor mu? Yoksa birazdan gerçek oynayışını mı yapacak? Hayır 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 hayır. Hayır Kobel. Adamsın oğlum ya. Ya böyle kaleci varken terste dön kim ya? Ama adam adamı. Oha! Hocam ne yaptım ya? O, o bana kaydı. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kobel. O gol olsaydı var ya kafayı yerdim.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Ama olmaz. Olmaz Mbappe. Koş oğlum. Ya şu kalecilerin şutları e, şutları diyorum. Kalecilerin paslarını bir türlü kurtaramıyorlar ya. Alamıyorlar yani, öyle söyleyeyim. Hadi em. Hadi Kimmich. Rüdiger. Destek. Kobel bir kullandı. Hemen, ar hemen araya girsin. Zaten. Hadi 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 lan. Mbappe ve ikinci gol. Mbappe. Kylian Mbappe bu adam. Adam maçtan mı çıkıyor? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar adam maçtan çıktı. Korktu bizden herhalde. Evet arkadaşlar, dört yıldızlık bir adam aldık. Bugünlük buraya kadar, görüşürüz. Bay bay.